Evet. Bu tür canlılar buralarda gezerler. Bu canlının ismi R D B. R D B çikolata bla bla kurdu. Bu kurtları bulmak çok nadirdir. Ama kurtları bulmak için ben sizin yanınızdayım. Şimdi kapatıyorum. Evet, bir dağın tepesine çıktım. Şimdi kurdu gö- gözlemlemeye çalışıyoruz. Bakalım görebilecek miyiz? Hayır, bize, bize bakıyor. Bu, bunun kod, kod ismi kurt. Ama gerçek ismini kimse bilmiyor. Evet, evet, şu an baygın halde. Bu dünyada bir ilk. Çok iyi bakmalısınız. Hazırsınız değil mi? Ay. Az kaldı. Burada. Görüyorsunuz kurdu. Nasıl bir kurt olduğu dünyada ilk. Bize bakıyor. Kaçtım kurttan. Bu video tüm yetkili kişilere gelsin. Kurdu görüntüledim. Abone olmayı unutmayın.